Spor Toto birinci Lig'in ilk haftasında Sakaryaspor sahasında Göztepe'ye bir sıfır mağlup oldu. Yanımda Söz Sakarya Spor Müdürü Şenol Çivicik var. Hemen kendisinden maçla ilgili önemli anları alalım. Şenol, nasıl buldunuz Sakaryaspor'u? İlk maçta bir sıfır mağlup olduk. Ne yazık ki, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Sakaryaspor'un hazırlık maçlarına göre oynadığı oyun beklediğimizin çok altında kaldı. Ben Göztepe karşısında daha iyi bir futbol bekliyordum. Özellikle ilk yarıda Sakaryaspor beklentimizin çok gerisinde bir futbol ortaya koydu. Bunda e, uzun süredir birinci ligden uzak olmamızın da etkisi vardı bence. Ama tabii saha içerisine bakıldığı zaman teknik heyetin de istediği futbolun oynanmamasında, oynanmamasında büyük etkisi oldu. Çıkardığı kadronun uyum sorununun bence çok ön plana çıktığını düşünüyorum.
Peki şeyi nasıl buldunuz? Yeni transferleri nasıl buldunuz?
E, yeni transferler şöyle söyleyeyim. E, İngiliz kanat oyuncusu almıştık, Vlori. Ya Vlori maçta çok istekliydi. Bir şeyler yapmaya çalıştı ama sanki onunla takım ilk defa karşılaşmış. Hiç birbirini görmemiş. İnanılmaz bir uyumsuzluk vardı. Aslında bir aydır takımla çalışıyor ama yani o bir şeyler yapmaya çalışsa da o takım ona ayak uyduramadı. O da takıma ayak uyduramadı. Çok büyük kopukluk oldu.
doksan artı altıda yanılmıyorsam bir golümüz vardı ama VAR'a gitti.
Evet.
VAR'dan döndü. O gol için neler söyleyeceksiniz?
Spor, şimdi bu sene ilk defa Spor Toto birinci Lig'de V A R uygulaması yapıldı. Biz de on bir sezon sonra çıktık. Bize tam denk geldi yani bu V A R uygulaması. Ya maç içerisinde biz baktığımızda, izlediğimizde hakem önce penaltı noktasını gösteriyordu. Gol olunca gol avantajdır diye golü verdi. Ondan sonra uyarı geldikten sonra biz de pozisyonu gördüğümüz zaman biz de kalecinin penaltı yaptığı olarak düşünmüştük. Yani pozisyonu uzaktan bakıldığında. Ama sonra V A R'dan iptal olduktan sonra tekrarını izledim. Yani bizim Kasongo'nun topa girişi biraz sert hakikaten, kaleciye giriş şekli. Yani e, çok büyük hakem hatası diyemeyeceğim. O nedenle biraz şanssızlık oldu. Yani V A R uygulaması bizim için büyük talihsizlik oldu.
Peki her ne kadar dostluk üzerine kurulsa da maç işte öyle başladı. Fakat maç sonunda zaman zaman da istenmeyen olaylar oldu galiba. Bazı otobüslerin camları kırılmış.
Ya mutlaka şimdi e, fevri olaylar olabiliyor. Yani kulüpler arasındaki de, e, dostluk çok ortada. Dün zaten Göztepe taraftarları şehir merkezinde neredeyse e, bizden daha kalabalıklardı. Özellikle formalı gezen arkadaşlar vardı. Maç içerisinde de dün mesela Göztepe kalecisi maçı bayağı gerdi. Yani bakıldığı zaman e, taraftarın da tepkisini çekti. Yani Göztepe dışında başka bir ta- takımla oynasaydık akşamki maçta biraz daha sıkıntı olabilirdi bence.
Ha, daha büyük olaylar, büyük kavga, gürültüler olabilir miydi?
Saha içerisinde olabilirdi hakikaten çünkü bayağı gerdi. E, dostluk görüntüleri o nedenle ön plana çıktı. E, Göztepe'yle oynadığımız maçlarda sıkıntı olmaz. Dediğim gibi öyle otobüslerle alakalı sorunlar da varsa da Ufak tefek fevri olaylardır yani.
Biraz da bu maç içinde olan olaylar mı taraftarı etkiledi? Özellikle söylediğiniz kaleci mi bunun fitilini ateşledi?
Kaleci. Ya tabii mutlaka şimdi do- istediğiniz kadar dost olun. Sahaya çıktığınız zaman herkes rakiptir. Yani futbolcular sonuçta üç puan mücadelesi veriyorlar. Tribünlerdeki dostluğu hiçbir şey engellemez ama kalecinin maçı gerdiği oldu hakikaten. Özellikle ikinci yarıda bayağı bir sıkıntı yaşattı taraftarlar açısından da.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.